Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ebru Şahin sevgilisi Cedi Osman'la birlikte Maldiv Adaları'nda tatil yapıyor. Cedi sosyal medya hesabından ünlü oyuncu Ebru Şahin'le birlikte yepyeni resimlerini paylaştı. Cedi Osman onları yapmacık adlandıranlara sert bir şekilde yanıt verdi. Bu da yine doğal bir şeyler. İkisi yapmacıkmış. Bakalım notunu düştü. Sosyal medyadan paylaşılan yepyeni kareleri sizler için hazırladık ve sizlere sunuyoruz.